Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel ailem, Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüce Rabbim sizleri ve sevdiklerinizi tez vakitte selamete çıkartsın. Biliyorsunuz ki burada başlatmış olduğumuz şifalanmak için burada 11 İhlas, 11 Fatiha, 11 Ayetel Kürsü, 1 Fetih Suresi İsmi Azam Duası ve Yasin-i Şerif ve Vaka Suresi siz değerli dostlarımın da gıyabında okuyup hediye ettim. İsmini bırakan değerli dostlarım, sizler için devam edeceğim okumaya. Yüce Rabbim yeter ki bize izin versin. Onun emridir her şey, biliyorsunuz ki. Burada alma verme dengesi çok önemli ve sizler de alma verme dengesini sağlamak adına videoyu izledikten sonra kanala abone olarak buradaki enerjiyi aktifleştirmiş olursunuz. O değerli vaktinize, yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız ve ben iyi ki sizlerleyim. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, şu an için kişiye özel randevu vermiyorum. Vereceğim günde kanalımdan duyuracağım. Sağlığınıza, varlığınıza duacıyım. Işık olsun, şifa olsun. Kesinlikle gaybtan haberdar değilim. Kesinlikle müneccip de değilim. Sadece hisleriyle yorum yapan bir yorumcuyum diyorum. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Her şey enerjidir sevgili dostlar. Bildiri seslerini açmayı, kanala abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayalım. Süper teşekkür et tuşundan yapacağınız buradaki yardım tamamen ihtiyaç bölgesidir. Sizlere de buradan belirtmek istiyorum. Evet, neyse halimiz o çıksın falımız, değil mi dostlarım? Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Bir tarafınız sıkıntılı ama diğer tarafınız ferah. Aslında ikiye bölünmüşsünüz. Yani burada hem ferahsınız hem de sıkıntılısınız. Tabii ki burada özellikle belirtmek istiyorum ki telveler burada bizlere mesaj da veriyor. O harfinde A ve şurada hemen belirtmek istiyorum ki S harfiyle ilgili bir de evet. Burada Ç harfiyle 3 gün, 3 hafta, 3 ay ya da 3 yıl ama burada 3 rakamı çıktığı için sıkıntılı olduğunuzu gösteriyor. Bunun arkasında bir yol yapacağınızı ve bu yolda bir görüşme yapacağınızı ve bu görüşmede kafanızdaki, içinizdeki o sıkıntıları bir nebze olsun rahatlatacak diyor bizlere telveler. Evet, karmanın geçmesi lazım. Çünkü karma üzerinizde çok ciddi bir etki yaratmış. Bu karmanın geçmesi lazım. Çünkü karmanın ve geçmişin izleri üzerinde olduğunu gösteriyor. Burada hissettiğim çok derin bir mesaj var olduğunu, şunu da belirtmek istiyorum ki Bu karmadan kaynaklı sizler bu sıkıntıyı yaşadığınızı, bu karma ve bu geçmişin izleri üzerinden gitmesi gerekiyor ki biraz olsun rahatlayasın diyor. Ama bunlar tabii ki dağılacak, bunlar gidecek. Burada bir, evet, özellikle 1, 2, 3 kişiyle bir görüşme yaptıktan sonra rahatlayacaksın ki bu karma ile ilgili bir de şifalanmak adına bu görüşmeyi yaptıktan sonra başlayacak her şey diyor. Evet, beklemek en iyisi. Çok hızlı bir şekilde yol alacaksın ama beklemek çok iyi. Çünkü neden? Sen burada beklerken biraz kendini doldurduğunu, kendi kendini yorduğunu da gösteriyor. Çünkü bu bir süreç var. Bu süreç imtihandır. Sen burada beklediğin konuyla ilgili bir imtihana girmişsin. Ama bu beklediğin her neyse çok hızlı bir şekilde oluşacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Ve şurada bir rakam var. Özellikle 27 rakamı, ucunda Y harfi, F harfi, Ü harfler çok mevcut. İ'ler ve çok net bir şekilde H harfi, yani bu beklediğin ateş ve su grubuyla ilgili olduğunu bana gösteriyor telveler. Evet, sıkıntı ve problem yaşıyorsunuz. Biraz daha aslında sakinde kalmanız gerekiyor. Ve burada önemli olan bir konunuz ve çok istediğiniz bir durumunuz var. O istediğiniz, önemli olan, o beklediğiniz her neyse bunlara dair bir gelişme yaşanacak diyor yine verdiğim rakamla ilgili. Evet, burada enteresan seçimler yapacaksınız. Bakın, geleceğinizle ilgili öyle bir seçim yapacaksınız ki, öyle bir hamle yapacaksınız ki hem bereketinizi hem de şansınızı hem de nasibinizi burada çoğaltmış olacaksınız. Bunu da belirtmek istiyorum. Aile ile ilgili öyle bir konu var ki bu konu sürekli dönüp duruyor ve sizin burada artık yorulduğunuzu da hissettiriyor. Aile ile ilgili radikal değişimler, aile ile ilgili bir karar verilecek diyor. Bu kararda sizin tarafınızdan daha da sevineceğiniz, sizin tarafınızdan üzerinizdeki sorumluluğun ya hafiflemiş olacağını da gösteriyor. Bu karar sizin için çok önemli diyor. Ama değişim ve dönüşüme lütfen yine belirtmek istiyorum ki direnmeyin. Direndiğiniz konuyla ilgili sınanıyorsunuz. Siz direndikçe sistem sizi sınıyor diyor. Su akar yolunu her daim bulur. Lütfen akışta kalın, enerjinizi kontrollü kullanın. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü şuradan bir dağdasın, dağın ucunda tam elinde bir bayrak var ve bu ne demek? Sen ya burada bir zafer kutlayacaksın ya da burada büyük bir mucizeye imza atacaksın. Çünkü dağ ve dağın zirvesindesin ve tam elinde bayrağın olması demek artık olaylar senin tarafından ve sistemden gelen, ilahiden gelen destekle beraber yavaş yavaş işlemeye başlamış. Evet, biraz zorlanıyorsunuz, biraz sıkılıyorsunuz ama bu enerjinizde değişim, bu enerjinizde dönüşüm başlamış olduğunu gösteriyor. Çok sakin, çok mantıklı bir süreç başlamış. Lütfen sıkıntılar üst üste geldiği gibi üst üste de gelecek haberleriniz, üst üste de gelecek göz aydınlıklarınız var diyor sevgili fal sahibi. Güzel arkadaşlarım, biliyorsunuz ki niyetiniz niyetimdir diyerek burada sizlerin enerjisiyle her daim yorum yapıyorum. Evet, en yakındakiler sizi savaşın ortasına çekmeye çalışıyor. En yakınınızdakiler. Bunlar sizin yakın arkadaş çevreniz olabilir, aile olabilir. Bu sizin uzak akrabalarınız olabilir ama en yakınınızdakiler sizi savaşın ortasına çekmeye çalışıyorlar. Ve bir kısmı da bunu başarmış aslında. Sizi yalnızlaştırmışlar. Burada bir davanız var. Bakın özellikle bu davayla ilgili siz gardınızı kuşanmış. Tam da önünüzde bir at nalı çıkmış. At nalı ne demektir? Burada muradının, hacetinin yerine gelecek olduğunu gösteriyor. Gardını hangi konu üzerine kuşandıysan bununla ilgili bir zafer var burada. Bir kutlama var aslında. Burada bir kucaklaşma var. Burada bir sarılma var ve bunu da belirtmek istiyorum. Korkularınıza şifa geliyor. Yeni girişimler, bu yeni girişimler size yeni iş kapıları ve yeni yeni adımlar attırmanıza da vesile olacak diyor. Aslında yepyeni bir dönem sizin için başlıyor. Bunu da çok net hissettirdi telveler. Bakın elinizde bir balık var. Bu balık sizin kısmetiniz. Siz onu çok sıkı tutmuşsunuz. İnandığınız ve güvendiğiniz ve burada umut ettiğiniz bir konuyla ilgili nasip elde edeceksiniz. Şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Evet. Dilerim her şey tez vakitte olsun sevgili dostlarım. Gerçekten burada çok dua ediyorum ki çok mutlu olun. Siz iyi olursanız ben de iyi olurum. Evet, bir paranın gelmesiyle beraber hemen önceliğin ödemelerin olacak. Arkasından bir borç ya da bu bir kredi olabilir ya da elden bir borç olabilir. Birinden bir destek alarak ama bir borçla küçük bir yatırım yapacaksınız ve sonrası bekleyeceksiniz. Bu yatırımın meyvesini sonraki dönemde toplayacaksınız diyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Artık enerjinize enerji geliyor. Uzun süredir tamamlanmayı beklediğiniz, uzun süredir istediğiniz bir konuyla ilgili. Bu belki eğitimdir, belki sınavdır, belki atamadır, belki de bir davanın bitmesidir. Ama bu dönem yeni oluşumlar ve kendinizi aslında keşfedeceğiniz yepyeni bir şeyler önünüze gelecek. Fikir gelecek. Belki de tanımadığınız insanlardan alacağınız fikirleri çoğaltacaksınız. Ama şunu da çok net hissediyorum ki bakın etrafınız çok aydınlık, hane tabağı aydınlık ve ferah çıkmış, şanslı olduğunuz bir dönem ve fırsatlarla dolu bir dönem. Öyle bir dönem ki yani geçmiş bir döngüyü kapatıyorsunuz. Fırsatları ve şansları siz tamamen Burada kapınızın önündeki duran bir balığın mesajıyla beraber lütfen alıp kabul edin 25 rakamıyla birlikte diyor. Bakın yani kapınızda bir balık var. Elinizde de bir balık vardı. Bunlar peş peşe gelecek nasip, kısmet, bereket. Siz burada evet destekle beraber üstesinden geliyorsunuz. Desteğiyle beraber burada siz çoğaltmaya başlayacaksınız. Bu destek size bir erkek tarafından gelecek. Bu erkek alın kısmı dar, bu erkek omuz kısmı geniş, bu erkekte R harfi var, bu erkekte E harfi var ve özellikle C harfleri çok net yansımış. Toprak grubundan ve su grubundan bir erkekten size destek geliyor ve siz bu destekle şansınızı, fırsatınızı, kısmetinizi ve o beklediğiniz, beklentinizle ilgili yeni oluşumları ve bunları çoğaltacaksınız. Bu destek size şifa gibi gelecek ve bu destek sizi iyileştirmeye de başlayacak. Şanslı bir dönem, güzel bir başlangıç yapacağınız ve bu geçmiş döngüleri artık kapatacağınız, ilerleme sürekli burada ilerleme ile ilgili, yani yol alma ile ilgili, gelecekle ilgili artık yatırım ve gelecekle ilgili planlar, kararlar da verilecek olduğunu gösteriyor. Her şey tamamen sizin kontrolünüzde olacak. Bakın sizin kontrolünüzde olacak. İsteklerinizle ilgili, beklentilerinizle ilgili sıraya konulmuş, sadece vakiti var olduğunu gösteriyor. Evet, bir terfi gibi ben hissediyorum ama yani bir terfi, özellikle bir terfi geliyor size. Ve bu terfi size çok iyi de gelecek. Çünkü burada bu dönem enerjisini hissediyorum ki değişim ve yükselişe geçeceksiniz. Genel hayatınızda bir güçlenme, bir kudretlenme, bir yükseliş enerjisi. Evet diyorsunuz, bunu ben hak ettim. Evet, bu benim ödülüm diyorsunuz. Bu güç, bu kudretlenme size bu dönem içerisinde geliyor. Devlet kapısında bir niyetiniz var ise, bakın bir avukatınız, belki de burada çözülmesi gereken bazı olaylar, mevzularınız var ise niyetinizle ilgili güzel haberleriniz, güzel sonuçlarınız ve artık bir dosyanın kapanmasıyla beraber burada siz keyifleniyorsunuz. Bunun arkasından da iki parça halinde para geliyor size. İki parça halinde de para geliyor ve bir tamamlanma yaşayacaksınız. Sonrası gelecekle ilgili planlar netleşecek. Duygusal hayatınızda burada bir üst seviyeye taşıyacağınız, bir adım atacağınızı da gösteren bir kral tacı var. Bu ne demektir? Artık niyetiniz, aklınızdaki kişi gelecekle ilgili burada istek ve arzularınızla ilgili üzerine geldiği için de kral tacı, ben bunu hissettim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Çünkü burada ciddi bir şekilde güçlenme var. Koltuğuna oturacaksın. Öyle bir rahat edeceksin, öyle bir keyif alacaksın. O kaçan ağzının tadı yerine gelecek diyor bana telveler sevgili arkadaşım.
Buradaki güzel gelişmeler, teklifler, atamalar, buradaki dosyaların çözülmesi, bunlar üst üste geldiği için de artık hangi konuyla ilgili beklentileriniz var ise de bunlar peş peşe oluşmaya başlamış ve olduğunu göreceksiniz. Somut bir gelişmeyle beraber kutlama yapacaksınız. Eğer ki izin verirseniz, pratik olursanız, gözünüzü dört açarsanız bu fırsatlara, bu şanslara, bu gelen tekliflere karşı sosyalleşmelerde, belki de yalnızsanız sosyal ortamınızda bile bir teklifle beraber bir ilişkiye de bir başlangıç yapabilirsiniz. Sadece pratik olun diyor. Ve çok iyi gelecek aslında, burada size çok iyi gelecek, verimli ve bereketli, uğurlu, önceki yaşadığınız stres, baskı, dış etkenler, gölgelerden, bu olumsuz insanların enerjisinden de uzaklaşacaksınız. Yepyeni bir döngü geliyor. Evet ve burada kabuğunuzdan da çıkmaya başlıyorsunuz. Belirsizliklerden, burada kararsızlıklar da yaşamışsınız. Arkada bir evet, arkada duran bir kişi var ama siz şimdi adım atıyorsunuz, başlangıç yapıyorsunuz, kararlar alıyorsunuz ama arkanızda duran bir kişi var. Bu kişinin sizin, evet, tam arkanızda ama biraz manipülasyon yapıp sizin kararlarınıza burada bencillik yapabilir, önünüzü kesmek isteyebilir. Lütfen bu kişiye izin vermeyin. Bu bir erkek diyor, kirli sakallı. Kafa kısmı biraz büyük olarak yansımış. Çok enteresan, şurada göstermek istiyorum. Kafa kısmı büyük, yüz, düz yüz hatları olan, böyle ölü balık gibi bakan, hani göz kapakları düşük, kirli sakallı. Burada tabii ki I ve özellikle L harfi, I ve L harfi, J harfi, jandarmanın J'si, A'lar var. Çok net hissettiriyor ki bana burada. Bir de evet T harfi var. Bu erkek kişisi bencil. Bu sizin önünüzde durmak ve manipülasyon yapmak isteyebilir. Biraz beceriksiz, biraz böyle şey bir enerjide, dengesiz bir enerjide. Bunu lütfen dinlemeyin derim. Hedefinize doğru, kararlarınıza doğru ilerlerken tabii ki önünüze taş koyacak. Bu kişiyi siz de arka plana atabilirsiniz. İki tane fırsat geliyor hane içerisine. Huzur, bereket, bolluk, kutlamalar var. Bakın doğum haberleri, belki de teklifler. Burada beklentilerinle ilgili. Burada şunu da belirtmek istiyorum ki alamadıkların var, alamadıkların bir hakkınız var ve bu hakkınızı alma imkanı doğacak size. Alma imkanı doğacak. Bu sizi tüketmiş, enerjinizi bitirmiş. Buradaki doğacak imkan sizi çok mutlu edecek ve yapmak istediklerinizi çok ertelemiş olduğunuzu, askıya almış olduğunuzu, size gelen daha önceki fırsatları kaçırmış olduğunuzu da gösteriyor. Şimdi artık ertelemeyeceksiniz. Hayat zaten ertelenecek kadar uzun değil, değil mi? Hayat çok kısa.
Bir saniyede bile her an her şey olabilir. Ama ciddi bir karma enerji var telvelerde hissettiyseniz. Ve şimdi burada ertelediğiniz, askıya aldığınız her neyse buradaki insanların da enerjisi sizi çok tüketmiş. Bu tüketmiş enerjilerden artık arınıyor ve şifalanıyorsunuz. Ben bunu bu şekilde hissettim. Eşinizle içsel bir çatışma yaşanmış. Şimdi bir uzlaşma, eşinizle ya da partnerinizle bir çatışmaya girdiyseniz bir uzlaşma, dengeli ve öyle bir güzel bir ruh hali enerjisiyle size gelecek ki burada tutarlı, kararlı, adımlarında gelecekle ilgili mantıklı ve senin de burada egonu okşayacak somut bir konuşmalar yapacak olduğunu gösteriyor bana. Ve burada senin özverinin karşılığını alacağın ve daha fazla alacağın ve sen burada şunu da belirtmek istiyorum ki bu eşinizse bakın bir çatışma da var ama siz sürekli çatışıyorsunuz. Sürekli sizinle burada kulağınıza haberler geliyor. Size manipülasyon yapmaya çalışanlar, sürekli burada sizi ipinizi çekmeye çalışanlar da var. Bir yılan var, kuyruğu kıvrılmış. Bu eşiniz ya da partnerinizin tarafından biri. Bakın o kadar belli olmuş ki hasetliği kapalı Ö ve Z harfinde, Ş harfinde bir kişi. Bu kişi sizinle 3 vakittir uğraşıyor. Kötü gözlü, kötü nefisli ve kötü bakışlı olduğunu, bu sizin çok yakınınızda bir kişi. Yani ağzınızla kuş tutsanız yaranamıyorsunuz. Her şeye manipülasyon, her şeye konuşan, sürekli şikayet eden bir kişi. Siz uzlaşma yapsanız da bu kişi yine gözü sizin üzerinizde. Ama buna karşı bir güç elde edebilirsiniz. Çünkü her şey sizin tarafınızdan sıralı olacak diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki sevgili fal sahibi arkadaşım, her işte başarın var, her burada adımlarında mutluluk olacak olduğunu da gösteriyor. Yani 22 rakamıyla beraber hayatında bir şeyler dönmeye başlayacak. O kadar güzel bir döngü içerisindesin ki kader çarkın resmen dönüyor. Kader çarkın dönüyor. Bu kadar çarkın dönmesi ne demek? Burada yüzleşmeler, burada maskelerin düşmesi, burada hakkın olanı almak, burada beklentilerin, yeni bir hayat, yeni bir sayfa, taşınma, telaş ama burada çok güzel bir gelişmeler olacak olduğunu da bana hissettirdi ayrıca. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Biliyorsunuz ki karma bir enerji şu an beni konuşurken de zorlatsa da dilimin döndüğünce sizlere bir mesaj vermek istedim. Her şey gönlünüzce olsun. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Yüzünüz mutluluktan, gözleriniz mutluluktan şişsin inşallah. Öyle bir mutlu olun ki çok şükür oldu dediğiniz güzel hacetleriniz olsun. Sizleri çok seviyorum. En güzeline emanet olun. Keyifli, huzurlu haftalar şimdiden. Ben Firuze Yorumcu. Saygı ve selamlarımı gönderiyorum.